Amca, amcacığım bugün pazar hafta sonu parka gideceğimizi söylemiştin, unuttun mu?
Evet amcacığım, ama bugün benim tatilim, dinlenme günü. Biraz kitap okusam, daha sonra gitsek olmaz mı yeğenim?
Ama amca söz vermiştin.
Evet, söz verdim. Ne zaman söz verip de sözümü tutmamazlık yapmışım ki? Ben sadece diyorum ki bugün biraz dinleneyim, öğleden sonra tekrar gideriz diyorum.
Ama amca.
Peki peki yeğenim. Senden rahat yok. Evet, bu harita yeğenimi biraz oyalar. Şemuş gel yeğenim.
Ben de amca.
Amcacığım biz parka gideceğiz. Ama ilk önce bu haritanın parçalarını birleştirmen lazım. Ondan sonra gideriz. Tamam mı?
Tamam, peki amca.
Ben kitabımı okuyana kadar bu biraz onu oyalar.
İşte oldu. Hepsini tam yerine yapıştırdım. İşte oldu amcacığım. Hepsini tam yerine yapıştırdım. Eskisinden bile güzel oldu. Tam bir dünya haritası.
Maşallah tam bir dünya haritası gibi olmuş. Ama nasıl bu kadar kısa bir sürede yaptın doğrusu anlayamadım. Daha kitabımın bir sayfasını bile okuyamadım.
Amcacığım verdiğin haritanın arkasında bir insan resmi vardı. Onun yerine senin söylediğin bir söz aklıma geldi. Amcacığım hep derdin ya insan düzelince dünya da düzelir diye. İşte ben de öyle yaptım. İnsan resmini düzeltince dünya da kendiliğinden düzeldi.
Aferin benim filozof yeğenime. Çok doğru yapmışsın. Tebrik ederim. İnsan düzelince dünya da düzelir elbet.
Amcacığım öyleyse var mısın dünyayı düzeltmeye?
Var mı? Ne yapacağız peki?
Önce parka gidelim sonra anlatırım.